Arkadaşlar, bisikletimle gidiyordum ki bakın ne gördüm. Bir inek. Pardon ya, bir değilmiş. Kaç inek var burada? Allah, köpek bize baktı. Köpek bize baktı. 200 tane inek var ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamı tamına 14 tane inek.
Onun önde siyah bir tane var ya.
Ha, 15 o da.
Oha, 15 inek. Neyse ya, çok iyiymiş ama ya. İlk defa karşılaşmıyorum. Arkadaşlar, size güzel bir haberim var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dersim bitti. Ardından şeye başladım arkadaşlar. Nasıl desem. Molaya başladım 15 dakika. Bir baktım çita atılıyorsunuz videosu var. O bir şeyle oynuyor. Ağzında tutmuş. Getirdi önüme, oturdu. Ben sopa diye oynamak istiyor sandım ancak
Ne?
ağzındaki şey hareket ediyor. Ne olduğunu anlayamadım. Ağzından bıraktığında ise onun yavru bir kertenkele olduğunu anladım arkadaşlar. Çok güzeldi ancak saldım. Bir daha yakaladığımda söz veriyorum size göstereceğim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.